Gibi yapmazsın değil mi tayin uçurayım?
Ya hiç yapar mıyım? Ama hak edersen her şeyi yaparım ha.
O nasıl bir geçişti ya?
Öyle, biz de böyle.
Öf, neyse en azından sen de hak edeni yapıyorsun fındık kabuğum.
Aa. Alize de hak edene hak ettiğini yaptı canım, ne var?
Ne? Anlamadım.
Anlamadın mı? Tam olarak duyduğun gibi.
Nasıl ya?
Öyle.
Ne yani şimdi o acımasız, vicdansız, dalavereci, kandırıkçı, insan kullanan, o aşka saygı duymayan,
Bahattin, o ne?
oyuncu, duygusuz, kötü.
Ay ya Bahattin ya.
Ya tamam Tuğçe, sorun değil. O haklı bunları söylemekle. Kandırdım onu. Söylesin için rahatlatsın.
<clears throat> Neyse ya, buranın havası benim içimi acıtmaya başladı. Ben gideyim de işimin başına döneyim.
Ya Bahattin bir dur ya.
Sen karışma pudingim.
Ya Alize sen onun öyle dediğine bakma. Biliyorsun o hemen yumuşar.
Olsun canım, canı sağ olsun. <laughs>
Ha bu arada pozisyon değişti biliyorsun değil mi?
Nasıl ya? Kimse bana bir şey demedi. Nereye geçmişim?
Yani yeni müdür getirmişler, o belirleyecekmiş. İstersen git bir konuş. Nurettin Bey'in odasındaymış.
Ay, iyi o zaman ben bir konuşayım.
Ha.
Yani benim yerimi niye değiştiriyor ki? Kim olduğumu bilmiyor herhalde.
Ha.
Biliyor musun? Bacağım iyiyken hiç kimse beni tutamazdı. Bir oradaydım, bir orada. Yangından yangına, ihbardan ihbara koşardım. Ha, hoş itfaiyeciler her zaman böyledir ama... Gene bir gün bir ihbar aldık. Atladık gittik Çatalca'da. Çok büyük, çok zor bir yangındı. İçeride bir kadın vardı. Bıraksak diri diri yanacaktı ama benim içime el vermedi. Dayanamadım yani o kadının orada öyle kalmasına. Daldım içeriye, sırtıma aldım. Tam çıkacaktım. Bacağıma kiriş düştü. Sonrası böyle işte. Bir anda artık yürüyemeyen bir adam haline gelmiştim. Her şeye yetişirken herkesin beklediği bir adam haline geldim. Yolda yürürken bile insanların yüzüne bakamıyordum hakkında ne düşünürler diye. Ama bir şey söylemelerine gerek yoktu. Yani yüzüme bir bakmaları bile yeterliydi benim için. Sonra her şeye, herkese kapattım kendimi. Annene bile.
Sonra yangında kurtardığım kadını gördüm. Yıllar sonra. Dedim ya Kadir bu güzel bir şey olsa gerek be. Ha? Yani sonuçta ben kader kurbanı değildim. Sonra Alize.
Alize abla?
Evet <laughs> Alize abla. Beni o gün zorla çekiştire çekiştire itfaiye okuluna götürdü. Meslektaşlarımın karşısına çıkmaya öyle utanıyordum ki. Ama beni o kadar güzel karşıladılar ki. Yani gözlerinde ne bir acıma vardı ne bir gölge. Sadece saygı. Derin bir saygı. İşte o zaman anladım. Yıllarca yük diye taşıdığım bu bacağım meğer benim şeref madalyammış. Sana bırakabileceğim en büyük miras.
Baba sen bir kahramansın.
Yani bunca işin arasında bir de yeni müdür çıktı başımıza. Gel bir de bununla uğraş yani. Ay. Pardon. Benim yerimi değiştirmişsiniz galiba.
Öyle uygun gördüm.
Sen ne yapıyorsun burada ya?
Hesap mı vereceğim sana?
Vereceksin tabii. Babamın oteli burası.
Ben sadece Nurettin amcaya hesap veririm.
Ha. Seni buraya o getirdi yani.
Alize Hanım, eğer uygunsuz davranışlarınıza devam edecekseniz lütfen dışarıya çıkar mısınız? Yapacak işlerim var benim.
Siz yine oyunlara başladınız galiba. Beni böyle mi pes ettireceksiniz ha? Ölürüm de senin altında çalışmam.
Siz bilirsiniz. Başka bir şey var mıydı? Anlayamadım. Bir şey mi diyecektiniz?
Dünya dönüyor ama benim etrafım.